Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FNAF animasyonu nasıl yapılır? Arkadaşlar şimdi buranın 22 sayfasını yaptım. Mesela şöyle şöyle konuşmaları falan. Arkadaşlar tabii cuma yayında bu video. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadarını yaptınız. Bir göstereyim. Arkadaşlar önce bunu yapacaksınız. Sonra böyle yapacaksınız. Sonra böyle şey yapacaksınız. Tabii çöp adamın ayakları gözüktüğü için ayaklarını sileceksiniz. Böyle. Buraya da yapacaksınız. Sonra böyle şey halini yapacaksınız. Buradan şey çıkıyormuş gibi. Hani animasyonlarda bazen oluyor ya. Sonra burada yine şeyler yapacaksınız, konuşma. Sonra yine böyle şey yapacaksınız. Sonra bu sefer yine konuşma. Bu sefer böyle ok işareti yapacaksınız. Yani mesela arkanda Fred abi var gibi. Sonra o Freddy çıkıyormuş gibi yapacaksınız böyle. Gülüyormuş gibi. Sonra böyle şey yapacaksınız. Böyle karşı karşıya gelme şeyleri. Böyle. Böyle değişiyor arkadaşlar yerleri. Çünkü konuşma şeyi değişiyor. Mesela şu an Springtrap'ta konuşma şeyi ve şu anda da Fred abimizde. Evet, böyle böyle değişiyor. Ve arkadaşlar burada yine konuşma sahnesi böyle pencereden. Ben de size bunu yapayım dedim buradakine. Evet arkadaşlar, şöyle çöp adam. Mesela buraya gidiyorsunuz çöp adam şeyinde. Bakın buraya basıyorsunuz. Burada çöp adama tıklıyorsunuz. Ve sonra böyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, mesela böyle yine aynı şu sahnedeki gibi yapacağım. Şu sahnedeki gibi. Arkadaşlar yapalım. Bu olur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Yine aynı şekilde. Aynı böyle. Sonra bu sefer ağzı kapalı yapacaksınız. Çöp adamcık. Ağzı kapalı. Dur, böyle olmayacak. Böyle. Bu sefer gözü açık olacak.
Evet arkadaşlar, böyle olacak. Sonra burada Foxy'nin gelişini yapacaksınız arkadaşlar. Böyle ben yapayım çöp adam. Böyle karşı karşıya gelince Foxy'nin şeyini, burnunu böyle yapacaksınız. Şöyle. Ama böyle olmadı. Biraz üstten yapalım. Ya da yandan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yok, yandan olmaz. Aa, mantıklı bu. <laughs> Bu şey yine benzedi. Evet arkadaşlar, bu kadar zorlanıyorum. Aha, böyle idare eder artık. <laughs> Yoksa daha yapamıyorum arkadaşlar. <laughs> Artık böyle izlersiniz arkadaşlar. Tabii elini değiştireceğiz. Böyle. Evet arkadaşlar. Belki video sonunda bunları düzeltebilirim. Böyle olmayacak tabii animasyonda. Bunu düzelteceğim. Şu anda video için bayağı hızlı olmak için şey yaptım. Sonra gelişini yapacağım. Yine çöp adam. Evet. Şimdi kollarını farklı bir şekilde yapacaksınız. Arkadaşlar yüzünü sonra yaparım. Bu yüzünü sileyim bir. Yüzleri sonra yaparım arkadaşlar. Videonun sonunda. Şurayı sil. Şimdi kollar. Ama bunları şey biraz. Ha. Öyle arkadaşlar. Dur. Bu kadar ince oldu kol. Böyle olunca kalınlığı 20 24 yapın. 25 ya da.
Böyle yapacaksınız. Sonra arkadaşlar böyle Springtrap'ın şeyini yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar Springtrap'ı yapalım. Arkadaşlar şöyle. Şimdi 8px'e getirin. İnce şeyleri yaparken. Çünkü 8px daha iyi. Arkadaşlar şuradan yapalım. Şöyle. <clears throat> Şöyle yapalım. Böyle arkadaşlar. Tabii burada değişmesi lazım gözleri. Çünkü şey dik bakıyor. Hemen. Bu sefer de Springtrap'ın ağzının kapandığı şeklini yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle yapalım. Ah, çöp adamda. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gözleri değişti bu sefer. Evet arkadaşlar. Gözleri değişmeyecek. Ama ağzı kapanacak. Ve bu sefer Springtrap bizi yakalıyormuş gibi yapacak. Biz de levye ile vurmuş gibi yapacağız. Evet arkadaşlar, Part 2'de görüşürüz. Şimdi ben buraya kadar yaptım. 22'den 28'e kadar yaptım arkadaşlar. Bay bay diyoruz arkadaşlar. Bay bay.